Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neydi bunun adı? Tricky modunu oynayacağız. Yeni Tricky'ye gelen bir yeni güncelleme yani. Tricky'ye bir tane güncelleme gelmiş. Firefly'dan değil. Firefly'dan, evet. Buradan kolay, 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 kolay. Çünkü ben bir kere denedim, bunlar kolay da olmazsa zor. Denedim yani. Zor. Yapamıyorum. Bekleyin. Hadi başlayalım. Trick geliyor buradan. Boş ver. Başlayalım. Abone olun, like atın ki devamı gelecek böyle tarz videolar. Mesela Trick'in devamı yok. Trick'in son sözlerini söyledim. Ben ölmem çünkü burada. Yani burada ölünmez. İyi oynuyorum ben uzun zamandır. Normalde şeyi de çekeceğim. Normalde şeyi de çekecektim. Imposter'ı. Onu çekemedim. Çünkü çok hızlı geliyordu yani. Kolayda bile. Kolayda bile zor yeniyorum. Da yenemiyorum. Birinci turunda kalıyorum ben hep. Abi, baba, bebeğim. Oo, çok sıkın bakın. Ama onu bir güzel de tokatlıyorum. Yani iyi oynuyorum. Yeter, abanmaktan sıkıldım yani. Abanmaktan sıkıldım. Hey! Bekleyin, geliyorum hemen oraya. Başladık. Ve diye de geldim. Kolay kolay diyeyim, devam edelim kolayda. Bitti, tamam. Devam ediyoruz. Şimdi arabayla çarpma animasyonu girmeyecek. Yani girmiyor. Devam. Oh, maskesi çıktı. Hadi be, yedik biz. Maskesinin çıkma müziği. Abamın müziği.
Siz abanma demek. <laughs> Abanıyor bak bak abanıyor. Bu ses abanma demek. Tuşlara basmak için abanmaya başladı. Bugün hep bütün tuşlara basıyor. Bunu abanmaya bak. Kolay mı be? O kadar da zor değil mi? Hatta o tirikten daha zor. Maskeli tirikten. Bu senin amcan gelsin oğlum lan. Yiyorsa amcan gelsin. Ben amcanı döverim. Amcanı bayağı döverim. Ulu şarkı söylemeye bana bak. Allah. Yine bu şarkıya devam ediyor. Ölüyoruz. Çok kötü arkadaşlar. Lütfen kaçırmayın. Bu kadar ya. Antepler. Ayhan Tuğra coşuyor. Çok sıkı. Tuşlara basıyor baksana. İşte benim gıcık eden bir yer. Buradan bir tane daha geliyor. Burası çok fena. Burada uzatıyor şarkıyı. <laughs> Bitti arkadaşlar. Bekleyin geliyorum. Ben başlayalım arkadaşlar. Devam bağırmaktan devam edelim. I, O, A, I, U, N, I, U, I, I. Çok iyi bence arkadaşlar. B, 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 I, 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 B. İyi yani yapabiliyorum. Abanma sırası burada. Abanıyor bak burada abanıyor. Abanıyor ki ölmesin diye.
Animasyon, ben burada bir tane animasyon hatırlıyorum. Burada biz arabadayız. <laughs> Arabada öyle geziyoruz işte. Biz şimdi bana o gelseydi ve ben ayvayı yemiştim o tuşla. Çok tuş geliyor çünkü orada. Burada normalde bize geliyordu. Orada bağırıyordu burada.
Sessiz ol Ayhan biraz sesini çıkar.
Haydi. Tamam. Hayır. Önce ya oynuyoruz.
Oğlum biraz sesini
Bekleyin siz, bir şey oldu. Dur. Devam edelim. Bu ne ya? Bu kadar tuş gelir mi arkadaşlar? Bence burası kötü. Burası uzatıyor ya. Belki kaçırırsak çok fena canımız gidecek. Nereden biliyorum bize? Kaçıracağımı. Bir şey oldu. Devam edelim. Öldüm. O ölmüşüm orada. Olduğu için. Böyle. Buraya zor geldim yani. Bekleyin. Dur hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ay öldüm arkadaşlar. Neymiş? Buradan izlemek güzel olabilir ama zor. Kolay yapmıyorum. Ben onu böyle şey yapmıyorum. Basarak yapıyorum. Ya bekleyin. Devam edelim.
Yapıyorum arkadaşlar. Yapıyorum. Yapıyorum.